Ee, İnşallah tabii biliyorsunuz küçük başta genel anlamda bayrama bir gün kala ya da bayram ve bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günleri genelde kesim ve alım oluyor, kurban kesimi. Bu anlamda tabii biz şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Özellikle küçük başta iki yüz lirayla iki yüz elli lira arası değişen, iki yüz yetmişe kadar hayvanına göre değişiyor canlı ağırlıkta. Biliyorsunuz kilogram e, fiyatları bunlar. Yine merde olarak baktığınız zaman da merde fiyatlarda da on üç bin lirayla yirmi beş bin lira arası değişiyor. Biz inşallah bayramda olacağını düşünüyoruz. Kurbanda dikkat edilmesi gereken özellikle küpeli olması, aşılı olması, hastalıklı olmaması. Bunlara tüketicilerin de dikkat etmesi lazım, kurban kesecek olanların. Üreticilerin de özellikle sahte para, çek, bilmediği yerlere asla hayvanlarını bir yıl, iki yıl emeği olup başka bir yere vermemesi için bunları da uyarmış olalım.
on sekiz lirası on sekiz.
Dayı bir şey yap ki ona.
Ama çok ha, otuz beş kilo eti var ha.
Biliyor musun, hayvan güzel de bir şey yap.
Güzel, sen de güzelsin. otuz beş lirası götür.
O da kesecek, parçalayacak.
on yediye Allah kabul etsin, on yediye hayırlı olsun. Ha. Yani burada hayvan pazarında iki üç tane veterinerimiz var. Veteriner kontrolünde hayvanlar içeri giriyor. Fiyatlar da uygun fiyat zaten, her bütçeye göre bizde mal var. Yani gelecek dışarıda mal da var. Şu anda bir hareket yok da bu sene artış var. Bu sene inşallah hiç davar kalmayacak. Yani don da olsa, deprem de olsa bizim halkımız, bizim milletimiz kurbanlarını kesiyor.